Değil mi ki ezilmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Ezilmiş, hor görülmüş, el emeği, göz nuru. Ötlekler geçmişse başa o zaman mertlik bozulmuş diyerek Cem Yılmaz'ın hani ben de size gönderme yaptım diyerek gönderme yapması gibi gönderme yaptım. Olacak o kadar tadında. Evet arkadaşlar, film bu kadar demek isterdim ama film bu kadar değil. Bir film düşünün. Hangisi daha korkunç? Gelin siz karar verin. Bir Fenerli olarak düşünün. Fenerbahçe'nin yıllarca şampiyon olamaması mı korkunç yoksa bu film mi? Bir Galatasaraylı olarak düşünün. Osimhen'in artı Icardi'nin gitmesi mi daha korkunç yoksa bu film mi? Bir Beşiktaşlı olarak düşünün. Beşiktaş'ın yıllardır finansal problemi mi daha korkunç yoksa bu film mi? Trabzon için bir şey demiyorum, onu da yorumlara bırakıyorum. Bu film böyle bir film. Hani nerede o eski filmler diyordunuz ya? Artık demeyin, bu film var. Bu film gerçekten çok kötü. Ne kadar kötü olduğunu şöyle anlatayım. Bu film en kötü filmden ikinci sırada. Normalde en kötüydü, yerini kaptırdı. Aynı Türkiye İşçi Partisi ve Türkiye Komünist Partisi gibi düşünün. Aralarında bir rekabet var ama ikisi de başarısız. Size bu filmi anlatmak istiyorum. Bu filmin adı Manos Kaderin Elleri. 1966 yılında çekilmiş ve kültleşmiş kaliteli kötülerden birisi olarak ama korkunç bir kötü film olarak bu filmi size anlatmak istiyorum. Türkiye'de pek fazla yapıldığını görmedim. Muhtemelen vardır. Ben görmemezlikten gelmiş olabilirim. Siz de görmemezlikten geldiyseniz de abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. 1966 yılında çekilen bir Hollywood korku filmi. Korku dediğime bakmayın, bu filmin korkuyla alakası yok. Bu filmin korkuyla alakası Ersin Korkut'un yapay zeka ile alakası kadar bir şeydir. Yani ikisi de alakasız durumlardır. Bu filmden cidden korkmanız imkansız. Ya filmde korkutucu bir olay yok. Film sürekli uzatılıyor, karakter manasız bakıyor, konu bütünlüğü alakası olmayan ve sürekli tekrar eden sahneler barındırıyor. Bu film arkadaşlar ben anlamamıştım. Bu film 1966 yılında çekilmiş. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Film çok eski. Evet. Görüntü kalitesi çok kötü. Tamam. Hollywood filmi. Tamam. Ama bu film neden bu kadar düşük puan almış? Ben anlamamıştım. Çünkü görseller ya Birdemic'le alakası yok ya. Birdemic kadar kötü değil. Nedir alakası diye düşünmüştüm. Filmi izledim arkadaşlar. Aramızda kalsın arkadaşlar. Bu film Yeşilçam filmi. Ya birebir Yeşilçam filmi. Yabancıların çektiği Yeşilçam filmi. Hatta Çetin İnanç, Cüneyt Arkın'lı Yeşilçam filmi birebir aynısı. Peki durum ne? Filmdeki mantıksızlıklar aynı Yeşilçam gibi. Yeşilçam'daki böyle kameranın zoom atması gibi aynı olay. Alakasız müzik tekrarı, sahnenin tekrar tekrar çekilmesi, kameraların çekim hataları aynısı var. Ve bize korku filmi çekiliyor ya Yeşilçam'da. O ne kadar korkunçsa bu da aynı korkunç bir seviyede. Ve yabancılar tarafından çekildiği için vay ne kadar kötü film diye dalga geçiyorlar. Ya ciddi söylüyorum. Hani bazı YouTube kanalları var. Yeşilçam filmlerine bakıp eleştiriyorlar, dalga geçiyorlar. Biz de anlatacağız bazılarını. Ya çok samimi söylüyorum. Yeşilçam'ın tamamını ele alsak yani IMDb en kötü filmleri yani tamamen Türk filmi olacak. Bu film o kadar kötü değil. Yani izlediğiniz zaman ne var ki dersiniz yani Birdemic'i izliyorsun, diğerini izliyorsun. Ya bu film o kadar kötü durmuyor. Çünkü en kötü filmler arasında ikinci sırada, önceden birinci sıradaydı. Böyle bir sıkıntı var. Peki konusu nedir derseniz konusu şu. Bir Aile var. Anne, baba ve bir küçük çocuk var. Bir kız çocuğu. Üçü birlikte yolculuk yapıyorlar ve bir tatil yapacaklar. Bir yer arıyorlar, bulamıyorlar. Sürekli dolaşıyorlar, dolaşıyorlar. En sonunda bir yer buluyorlar. Bir yer bulduğunda bir adam var. Tekin olmayan, sıkıntılı bir adam. Normal adamı gördüğün zaman biz buraya girmeyelim dersin. Bu arkadaş da buraya giriyor. Nedeni yok. Ve sürekli aynı sahne tekrar tekrar dolaşıyorlar. Bir de bir karakter var. Sürekli bir kız arkadaşıyla sevişiyorlar. O kadar çok sevişiyorlar ki sürekli aynı sahne tekrar tekrar dönüyor bu arada. Yani biz anlıyoruz orada duraklamalardan anlıyoruz ki o sahne tekrar tekrar devam ettirilmiş. Ve aynı sahnenin bir kopyası gece de yapılmış. Ve filmin yarısından çok gece geçiyor. Bunun da sebebi şu: gündüz oyuncular çalıştığı için başka işlerde gece oyuncular devam ettirmek zorunda kalmışlar. Temel mantığı o. Yani filmin yarısından çoğu akşam ve ev içinde geçiyor. En sonunda bu karakterler sevişiyor. Polis uyarı devam ile bitiyor. Bizim aileye geldiğimizde bu otelde kalalım diyorlar ve kalmaya başlıyorlar. Otel sahibinin işte orada görevli arkadaş çok sapık. Torgo adında bir adam ve aile biraz dar. Özellikle kadın çok darlı ve yani rahatsız edecek seviyede darlıyor. Bir anda kız kayboluyor. Kız kayboluyor dedim şöyle. Kız yürüyor, kapıdan çıkıyor, bitiyor. Aile aramaya başlıyor. Nereye gitti? Torgo da söylemiyor. Şuraya çıktı, buraya çıktı diye. Kapılar sürgülenmiş, nasıl çıkacağız diye kavga ediyorlar, dramaya giriyorlar. Hatta bir sahne var. Kız, kadın kapıya çıkacak. Yani kapı açılsa girecek. Kapıyı açıyor, yine girmiyor. Ya böyle bir mantıksızlık silsilesi devam ediyor. En sonunda çocuğu buluyorlar, işte ağlıyorlar, zırlıyorlar. Manos ortaya çıkıyor. İşte Manos en bıyıklı bir lavuk ki adamın hiçbir olayı yok. Sadece bakıyor, bu kadar. Bir de bunun karıları var. Karılar büyü yapıp işte tanrılığını ilan etmeye çalışıyor. En güçlü karakter olmaya çalışıyor. Yani insanları kandırıp kontrol altına alan bir adam. Torgo da bunlardan birisi. En sonunda Torgo'yu da öldürüyor. Bir kadın ona karşı çıkıyor. O kadın tokatlıyor. O da Lilith'i temsil ediyor bu arada. Onu da söyleyeyim. O Lilith'i temsil eden kadını tokatlayıp o kadını da öldürüyor ve aile kaçmaya çalışıyor. Aile kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Aile düşüyor, kalkıyor ki düşme de yani yürüsen bitecek bu arada. Araya var yılan falan da koymuşlar. Yılan hiçbir olayı yok. Bir sahne yılan sahnesi var. Yılan sahne gözüküyor o kadar. Ya düşünün bu yılan kim yani? Neyi temsil edeceğim? Bir şey temsil etmiyor. Sadece sahne dolsun diye başka bir filmden ya da muhtemelen bir yerde yılan görmüşler. Onu koymuşlar. Yine kadın kaçmaya çalışıyor. Bu arada kadın ayağına bir şey çarpmıyor. Yaralanma da yok. Kadın uyuyordu. Kocası kayboldu. Kocası bir yerde bağlamışlar. Kocası kurtuluyor. Kadın gitmiyor yine. Duruyor orada. Ya kaçsana. En basitinde o adamınla kavga ediyorsun. Adama tokat atıyorsun. O aradan kaçıp gitmeniz lazım. Gitmiyorlar. Ya bu arada istese gidecekler. Gitmemek için ısrar ediyorlar. En sonunda kadın bir yerde takılı kalıyor. Bir anda evin içine ışınlanıyorlar. Manos geliyor. Bakıyor. Ateş ediyor. Bakıyor. Bitiyor. En sonunda bakıyoruz ki Manos bunları da ele geçirmiş. Yani o bıyıklı lavuk ve kız da anne de yani artık bunun kurbanları oluyor. Oradaki koca da artık evin yeni hizmetkarı olmaya başlıyor ve film bitiyor. Bir tane aile var, işte tatil yeri arıyor. İşte yine o insanlar yine sevişiyor. Çünkü bunlar seviştiği zaman herhalde bu kötülükler oluyor. Yani sevişirseniz arabada böyle kötülükler gelir demeye getiriyor film. Diğer ailede yani yeni kurbanda başlıyor. Film bu kadar. Nasıl arkadaşlar? 1 saat 9 dakikalık bir film. 1 saat 13 dakikalık versiyonu da var. Muhtemelen birkaç saniye kesilmiştir diye tahmin ediyorum. Ya o da muhtemelen son after credits diye tahmin ediyorum. Başka da pek bir olayı yok.
Evet arkadaşlar, bir Yeşilçam filmi anlattım size. Çünkü filmde hiçbir olay yok. Ya bu kadar anlatıyorum da bir şey yok. Ya en basiti de başta sevişen karakterler, ben şey sandım. Dedim ki bunlar kurban olacak. Kurban olmuyorlar. Ya da polisler bir şey yapacak diye düşündüm. Polisler de bir şey yap. Polisi sadece uyarıp bitiyor. Yani hiçbir espri yok. Dediğim gibi bu film Yeşilçam filmi kafasıyla çekilmiş. Muhtemelen çok parası yoktu bunların. Aklına bir konu gelmiş. Çok klasik bir konu. Bir şeye bağlamışlar. İşte birkaç İncil falan okumuşlar. İncil'den mütevellit birkaç şey ekleyip bırakmışlar. Film bu kadar. Mantık hataları gırlarca var ve yabancılar çok takılmış buna. Yabancıların da hoşuna gidiyor bu tarz film. Bu da kült bir film olmuş. Filmimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu filme yeterince vakit ayırdım. Türkçe altyazı da var YouTube'da. Şaşırdım hangi manyak bunu yapar diye. Bir tane kanal yapmış. Altyazı da koymuş Türkçe. Çeviri hataları muhtemelen vardır ama yapacak bir şey yok. Filmimiz bu kadar. Hepinize iyi seyirler dilerim. İzleyecekseniz de geçmiş olsun diliyorum. Ve filmdeki sahnelerde gözüken ama sonradan kesilmiş olan klakete emanet ediyorum. Çünkü filmde tek oyunculuk sergileyen o klaket olmuştur diye tahmin ediyorum. Ona emanet olamıyorsanız da o sevişen gençlerin içtiği konyağa emanet olun. Hepinize hoşçakalın.